Kırıldığını belli etmeyen insanları üzmeyin. Çünkü onlar sizi kaybetmemek için susar. Aptal oldukları için değil. Bir kimsenin düşüncesini açıklayamaması köleliktir. Hayatta hep mutlu olursam hayalini kuracak neyim kalır? Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan ise vazgeçtikleridir. Büyük şeyler küçük şeylerin bir araya gelmesidir. Sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez. Adaletin olmadığı yerde ahlaktan bahsedilemez. Geri gelmesi mümkün olmayan hatırlanmamalı. İnsanların seni çok sevdiği zaman onların işine en çok yaradığın zamandır. Geç kalan adalet, adaletsizliktir. Cehennem insan yüreğinde sevginin bittiği yerdir. Her başarı sabır ile zamanı birleştirerek sağlanır. Açıklamalarla vaktini harcama. İnsanlar sadece duymak istediklerini duyarlar. Cahille sohbet etmek güçtür bilene, çünkü cahil ne gelirse söyler diline. İyi olmak kolaydır. Zor olan adil olmaktır. Stresin en büyük sebebi günlük yaşamınızda anlayışsız insanlarla yaptığınız tartışmalardır. Bazı insanların değişmesini beklemeyin. Yılan sadece derisini değiştirir. Huyunu asla. Her zaman yapamadığım şeyi yapıyorum. Onun nasıl yapılacağını öğrenmem için. Kalbi kırdıktan sonra gelen özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir. İhtiyaç kalmaz. Kendini bilmek tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Başarılı bir adam olmak için çalışmayın. Aksine önemli bir adam olmak için çalışın. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Bir gün uyandığında yapmayı isteyip de yapmadığın şeyler için zamanın kalmadığını fark edeceksin. İçinde yaşanılan an, geleceği kemiren geçmiştir.
Aslında hayatın en güzel anı her şeyden vazgeçtiğinde seni hayata bağlayan birinin olduğunu düşündüğün andır. Yarın bambaşka bir insan olacağım diyorsun. Niye bugünden başlamıyorsun? Uzun bir yolculuk tek bir adımla başlar. Herkes doğru insanı bulmak ister, yanılmamak için. Oysa kimse uğraşmaz, doğru insan olmak için. İyiler kaybetmez ama kaybedilir. Bilgili olduğumuz oranda özgür oluruz. Doğruyu söylersen hiçbir şey hatırlamak zorunda kalmazsın. Güzel hayat isteyen güzel insan biriktirsin. Yanında olduğum zaman değerimi bilmezsen, değerimi bildiğin gün beni yanında bulamazsın. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabileceği kadardır. Ön yargıları yok etmek atomu parçalamaktan zordur. İnsan kesin şeylerle yola başlarsa varacağı yer kuşku olacaktır. Ama kuşkuyla işe başlamakla yetinirse o zaman kesinliklere ulaşacaktır. En iyi intikam düşmanınız gibi olmamaktır. Beklemesini bilenin her şeyi ayağına gelir. İnsan ne ise o olmayı reddeden tek yaratıktır. Her şeye karşın herkes sevdiğini öldürür. Kimi bunu sert bakışıyla yapar, kimi de yüze gelen bir sözcükle. Korkak kişi bunu bir öpücükle, cesur adam bir kılıçla. Kafanı aslanın ağzına sokarsan, bir gün onu ısırırsa şikayet edemezsin. Gençliğinde bilgi ağacı dikmeyen, yaşlılığında rahatlayacağı bir gölge bulamaz. Sevgi birliğe, bencillik yalnızlığa götürür. Bir insanın ruhuna doğruluk ekmek, kör doğmuş birine görme gücünü vermek kadar olanak dışı bir şeydir. Her insan yapmadığı tüm iyiliklerden suçludur. Eldeki para hürriyetin aletidir. Fakat peşi kovalanan para tam tersine kölelik aletidir. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Kelebek ayları değil, anları sayar ve yeterince de vakti vardır. Mutluluk sorunsuz bir yaşam değil, onlarla başa çıkabilme yeteneği demektir.
Bozuk olunca maya ne ar tanır ne de haya. Yolunu değiştirmeden gittiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin bir önemi yoktur. Gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklenince diğerleri de yanlış gider. Herkesin üç kişiliği vardır. Ortaya çıkardığı, sahip olduğu, sahip olduğunu sandığı. Güzel olan sevgili değildir. Sevgili olan güzeldir. Bilgili bir ahmak, cahil bir ahmaktan daha çok ahmaktır. En haksız barışı en adil savaşa tercih ederim. İnsanoğlunun doğumuna ağlamalı, ölümüne değil. Beni mahveden şey bana yalan söylemiş olman değil, sana bir daha inanmayacak olmamdır. En çok hoşumuza giden insan kendimize benzettiğimiz insandır. Ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir. Ne yaparsan yap. Yengeç yengeçtir. Doğru yürümez. Gülmek için mutlu olmayı beklemeyin. Belki de gülmeden ölürsünüz. Yazı yazmayı öğrenmek, her şeyden önce düşünmeyi öğrenmektir. Bilge adam hiçbir zaman yaşlanmaz. Sadece olgunlaşır. Hiç kimse yumrukları sıkılıyken net düşünemez. Mutlu olmayı yarına bırakmak, karşıya geçmek için nehrin durmasını beklemeye benzer. Ve bilirsin, o nehir asla durmaz. Yalnız yaptıklarımızdan değil, yapmadıklarımızdan da sorumluyuz. Dünyada iki farklı insan vardır. Bilmek isteyenler ve inanmak isteyenler. Güzellik çoğu zaman kusurları gizleyen bir örtüdür. Zihin paraşüt gibidir. Açık değilse işe yaramaz. Ne üstün zeka, ne hayal gücü, ne de her ikisi beraber bir dahi yapmaya yeter. Sevgi, sevgi, sevgi. İşte bu dehanın ta kendisidir. Hayat bir bisiklete binmek gibidir. Dengenizi korumak için hareket etmeye devam etmelisiniz. İnsanlar hatalarını mutluyken değil, ancak mutsuzken anlar. Akıl doldurulacak bir gemi değil, yakılacak bir ateştir.
Bazen susmak, söylenen bir sürü sözden çok daha fazlasını ifade eder. Affetmek geçmişi değiştirmez ama geleceğin önünü açar. Yapmacık olup sevilmektense kendim olup nefret edilmeyi tercih ederim. Elinde çekiç olan kişi her şeyi çivi olarak görür. Senin için yapraklarını kopardığım papatyalardan özür diledim dün gece. Haklısınız dedim. Ne sevdiği belli, ne sevmediği. İsterseniz yanlış düşünün ama her durumda kendi kafanızla düşünün. Hayattan korkmayın çocuklar. İyi ve doğru bir şeyler yaptığınız zaman hayat öyle güzel ki. Kelimelerin gücünü anlamadan insanların gücünü anlayamazsın. İyiliğinize inanılmasını istiyorsanız ondan hiç bahsetmeyin. Başarının dört şartı bilmek, istemek, cesaret etmek ve susmaktır. Rastgele bir doğruya ulaşmaktansa yöntemli bir çabayla yanlışa ulaşmayı yeğlerim. Aptallar akıllılardan pek az şey öğrenirler ama akıllılar aptallardan çok şey öğrenirler. İyimser bir insan ayakkabıları çalınınca ayaklarım var ya diyebilen insandır. Devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Zorlukları karşılamanın iki yolu vardır. Ya zorlukları değiştirirsiniz ya da zorlukları çözmek için kendinizi. Önemli olan söylenenin ne olduğu ya da nasıl söylendiği değil, nasıl anlaşıldığıdır. İyi ya da kötü bir şey yoktur. Biz düşüncemiz ile iyi ve kötüyü yaratırız. Küçük harcamaları gözden kaçırmayın. Bazen küçük bir delik koca bir gemiyi batırır. İnsan diliyle değil, yaptığı işlerle konuşmalı. Yaşamın uzunluğu değil, nasıl yaşanıldığı önemlidir. Komşunu sev ama bahçe duvarını yıkma. Yazana zahmet vermeyen yazı, okuyana da zevk vermez. Kağıda dokunan kalem, kibritten daha çok yangın çıkarır.